Sercan abi.
Tek kanal tek kolay mı?
Yok abi, bozuk değil.
Sen hangi?
He, saçını bağlı. Adam da
Hem onlar için hem de bizim için inşallah hayırlı bir sezon olur. Biliyorsunuz geçen sene özellikle de ikinci yarının başında çok sıkıntılar yaşadık. Maalesef bu statta hep beraber çok üzüldük. Taraftarlarımızı üzdük, camiamızı üzdük. Bu sene özellikle de yapmış olduğumuz transferlerde çok titiz davrandık. Bir daha bu sıkıntıları yaşamamak için yapmış olduğumuz transferleri ve bu sene çok katkı sağlayacağına inandığımız karakterli, kaliteli futbolcu kardeşlerimizi transfer ettik. Tabii ki beklentisini ben biliyorum. Yani karşılayacağına, fazlasıyla karşılayacağına inanıyorum. Ekonomi anlamına gelince her zaman söylüyoruz. Ekonomi anlamda tabii ki biz başarı evet önemli sportif anlamda, ekonomi anlamda da dengeler önemli. Ama şu an yapılan transferlerin yani geçen senenin şu an ekonomi anlamda geçmiş bir durum yok, onu söyleyeyim. Zaten bir harcama limiti var biliyorsunuz. Bu harcama limitini de biz sınırların içerisinde davranıyoruz. İnşallah o konuyla alakalı da herhangi bir sıkıntımız yok. Ama beklentiye gelince tabii ki bu beklentiyi fazlasıyla karşılayacaklarına inanıyoruz. İnandık da onları transfer ettik. Biz inanıyoruz. Siz de inanın. Bu takım Allah'ın izniyle çok büyük işler başaracak. Daha dediğim gibi birkaç transfer daha aramıza katılacak. Ve birlikte hep beraber ama tabii ki taraftarın, camianın da desteği çok önemli. İnanması çok önemli. Biz onlara inandık. Onlar da inanıyor ve inşallah daha önce de onları biz hep beraber başarılara imza attık. Biz inanıyoruz onların bu beklentinin fazlasıyla karşılayacağına. Hedef koymak doğru değil. Bakın geçen seneden başlayan bir pandemi sıkıntısı var. Öncelikle de tabii ki o pandeminin hem ülkemizde hem Türkiye'de bir an önce bitmesi temennimiz o. Ama kolay bir lig olmayacak, kolay bir sene olmayacak, onu söyleyeyim. Bugün baktığın zaman hepimiz maskeliyiz.
Yani kolay eskisi gibi böyle belki sahalarda çıkıp futbol oynanmayacak. Çünkü görüyorsunuz hala pandemi devam ediyor. Ve bu anlamda da bu sıkıntılar içerisinde tekrar lig başlanacak. İnanıyorum ki inşallah bir an önce bu pandemi hem dediğim gibi ülkede hem bir dünyada biter. Ama hem ona baktığın zaman hem de bugün 21 takımla mücadele edeceğiz Süper Lig'de. 21 takımın olmasında, fikstürün de biraz sıkışık olması zor olacak, onu koyayım. Ama şunu söyleyeyim. Burada bir hedef koymak değil ama biz geçen sene yaşadığım sıkıntıyı yaşamamak adına ben buna da inanıyorum. Bu sene bu sıkıntıyı asla yaşamayacağız. Çünkü yaptığımız transferlere canı gönülden inanıyoruz. Sizler de inanın. Ama hedef koymak, bir şey koymak doğru değil şu anda. Evet.
Kosova'nın parlayan yıldızı. Daha önce bizlerle olan Türkiye'de birçok kulüp istedi fakat alamadı. Her transferde 20 yaşında olmasına rağmen milli takımının kalecisi ve başarılara imza atmış olan kadromuza kattığımız bir diğer oyuncumuz Christian.
Ben çok isteyerek geldim buraya. Başkanımız biliyor, yakın çevrem de çok iyi bilir. Kontratım devam etmesine rağmen geldim buraya. Tabii ayrılık süreci çok kolay olmuyor ama sevdiğim, bildiğim ve takım olarak, şehir olarak güvendiğim bir yere geldim. Öncelikle bunları belirtmek istiyorum. Yani ne siz üzülün ne biz üzülelim. Dediğim gibi sadece bizi desteklemeye devam edin. Destekleyin daha doğrusu. Geçmişte yaşanmış bazı sıkıntılar olmuş olabilir herkes adına. Bu sıkıntıları tekrar yaşamamak adına taraftar, yönetim, futbolcular daha önce yaptığımız gibi her zaman birlik beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Burada oynadığım iki sene oynadım ben burada ve bu zaman zarfı içerisinde her zaman abi kardeş olduk. Evet, yeri geldi kavga da ettik. Yeri geldi tartıştık da ama sahaya çıktığımız zaman hepimiz kardeşiz. Saha dışında bir problem yaşamıyorsak hiçbir problem yoktur. Sahada olan sahada kalmalıdır. Geçen seneki oluşan kötü tabloda, yani sonuç olarak kötü tabloda olduğunuzda inanın ki sizler kadar ben de üzüldüm. Bu sıkıntıları tekrar yaşamamak adına futbolcu kardeşlerimden, benden yaşça büyük olanlar da var, abilerimden. Tek ricamız savaşmak olacak, mücadele etmek olacak.
Biz kulüp olarak, taraftar olarak hep beraber bir bütün olmamız gerekiyor. Ya bunu başaracak inanca, güce sahibiz. Daha önce yaptık, yine yapmamız lazım. Yapmak zorundayız. Dediğim gibi hepimizin ortak paydası Malatyaspor. Layık olduğu, daha önce yaşadığınız başarıları tekrar yakalamak hepimizin görevidir burada. Umarım kazasız belasız lige başlarız. Sakatlık olmadan en önemlisi, çünkü bu sene bayağı yoğun, zorlu bir dönem geçecek. Belki 3 günde bir, 4 günde bir maç oynayacağız. O yüzden futbolcu arkadaşlarıma, bütün takımlardaki futbolcu kardeşlerime, abilerime sakatlıksız, kazasız belasız bir sezon diliyorum.